Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar, kanalıma ve Kasım'ın son haftası burç yorumlarına hoş geldiniz. Hafta başında sosyal ilişkilerinizi geliştirmeye yönelik hevesli olabilirsiniz. Katılacağınız etkinliklerde yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Çarşamba günü yöneticiniz Merkür'ün Yay burcuna geçmesiyle birlikte birçok şeye daha olumlu tarafından bakmaya başlayacak ve biraz rahatlayacaksınız. İnce eleyip sık dokumayın, bırakın. Gökyüzü bu yönde sizi destekliyor. Cumartesi günü Ay sizin burcunuza geçiş yapacak. Bazı kararlar alabilir, geleceğe dönük yeni planlar yapabilirsiniz. Çevrendeki insanların seni etkisi altına almalarına izin vermemelisin. İnsanların etkisi ve tesiri altında kalma durumun söz konusu olabilir. Duygusal değişimlerin oldukça şaşırtıcı. Sevdiğin kadar sevilmek isteyeceksin. Maddi sorunları aşmak anlamında çok şanslı olacaksın. Çünkü çalışıyorsun, güç ve güven kazanacaksın. Kariyer yapıyorsan beklediğin günler geldi. Sevgili Başaklar, bu dönemde tutarlı davranırsan çok kazanacaksın. Yaşamındaki hızlı değişmeler ve ardından gelen değişim duygularında büyük değişimi yaratacak. Bu sende dengesizlik yaratmasın. Bu hafta yurt dışı seyahatler, yurt dışı ticaretleriyle ilgili konular gündeminize gelebilir. Bazı Başak burçları hukuksal davalarından beklenmedik sonuçlar alabilirler. Bu dönemde hayattaki bazı sorumluluklarınızı yerine getirmekte zorlanabilirsiniz. Bu durumda hayatınızdaki otorite konumundaki insanlarla aranızda bazı sorunlar yaşanmasına neden olabilir bu durum. Güneşin Yay burcuna geçmesiyle birlikte bir aylık dönemde odak noktanız ev, yuva, aile ve yerleşime ait konular olacak. Taşınmak, evinizde tadilat, onarım gibi işlerle ilgilenmek için de güzel bir dönem olacak sizin için. Veya yeni bir mülk edinmek istiyorsanız bu dönem harekete geçebilirsiniz. Sizin için uygun. Sizleri aşk dönemi başladı diyebiliriz. Yalnız bir başaksanız eğer size keyif verecek hem de romantik bir ilişkiyle her an karşılaşabilirsiniz. Bu hafta kendinizi daha yoğun bir çalışma içinde hissedebilirsiniz. Kariyerinizde yaptığınız işle ilgili daha fazla bilgi edinme isteğinde olacaksınız. Radikal çıkışlar ve insanları bu tür çıkışlarınızla şaşırtabilirsiniz. Aynı zamanda otorite figürlerinizle daha yakın ilişkiler içinde olacaksınız bu hafta. Arkadaşlarınızla da daha sık bir araya gelip daha çok fikir alışverişi yapabilirsiniz ve duygusal anlamda arkadaşlarınızı güçlendireceksiniz. Kendinize zaman ayırmak ve sizi daha rahat ve daha güvende hissettirecek aktiviteler yapmak isteyebilirsiniz sevgili Başaklar. Duygusal olarak rahatlamış, huzurlu ve keyifli hissedeceksiniz bu hafta kendinizi. Farklı lezzetler denemek isteyebilirsiniz.
Alışveriş yapmak, doğada zaman geçirmek, zamanın kalitesini artıracaktır sizin için. Enerjinizi düşüren bir şeyler varsa bu tür şeylerden uzak kalmak da sizin yararınıza olacaktır. Sevgili Başaklar, sosyal çevrenizde aktif olabilir, organizasyonlara katılabilir ve keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Ancak biraz yorgun hissedip kendinizi inzivaya çekmek de isteyebilirsiniz. Kendinize vakit ayırıp dış görünüşünüze ve spor yapmaya da vakit ayırabilirsiniz bu hafta. Evet, yine çevrenizdeki insanların seni etkisi altına almalarına izin verme sevgili Başak. İnsanların etkisi ve tesiri altında kalırsan duygusal değişimlerin oldukça şaşırtıcı, sevdiğin kadar sevilmek isteyeceksin. Kim istemez ki, değil mi? Maddi sorunları aşma anlamında da çok şanslı olacaksın bu Kasım'ın son haftasında. Çalışıyorsan güç ve güven kazanacaksın. Kariyer yapıyorsan da beklediğin günler geldi. Bu dönemde tutarlı davranırsan çok fazla kazancın olacak. Yaşamında da hızlı gelişmeler ve ardından gelen değişim, duygularında da büyük değişikliklere yol açıyor bu durum. Bu sende dengesizlik yaratmasın. Bu hafta yurt dışı seyahatlerin olabilir, yurt dışı ticaretiyle ilgili ticaretle uğraşıyorsan eğer bu tür konular gündemine gelebilir. Bazı Başak burçları da hukuk davalarında beklenmedik sonuçlar alabilirler. 19 Kasım'da biliyorsunuz bir ay tutulması gerçekleşti. Bununla birlikte yaşam koşullarınız, inandığınız birçok şey değişiyor olabilir. Farklı bir bakış açısı kazanmaya başlıyorsunuz. Sizi neyin mutlu edeceği konusunda düşünceler zihninizi meşgul edecek. Belki de mutluluk uzaklardadır. Bu tutulmayla ilgili eğitim, hukuksal konular, yurt dışı bağlantılı konular gündeminize gelebilir. Az önce bahsettim. Bazılarınız yüksek eğitime ya da farklı bir uzmanlık eğitimine başlamak isteyebilirler. Bazı başaklarda başka bir ülkeye ya da başka bir şehre yerleşmek isteyebilirler. Hatta yerleşmek üzere olabilirler. Kendinizi ifade edemediğinizi düşündüğünüz bir eğitimi sonlandırabilirsiniz. Uzaktaki yakınlarınızla iletişim kurabilirsiniz. Şehir dışı ya da yurt dışına taşınmayı düşünebilirsiniz özet olarak sevgili Başaklar. Ay tutulmasının etkisi uzun sürdüğü için bahsediyorum devamlı. Başak burçları bu tutulmayla birlikte inançları, hayat felsefesi, yüksek eğitim konularında ya da yurt dışı bağlantılı uzun seyahatler, İthalat, ihracat konularında net kararlar alabilirler.
Yani tutulmanın etkisiyle yapıyorsunuz bunları. Hayat görüşünüz için gerekli araştırmalar yapabilirsiniz. Bununla ilgili bilginizi genişletmek için verimli olabilir bu sizin için. Bununla birlikte yakın çevrenizle alakalı haberler alabilir. Biraz sinirsel gerginlik durumları da yaşayabilirsiniz. Tutulmanın açısına baktığımızda günlük rutinlerinde, iş çevrenizde bazı değişiklikler olabilir. Sağlığınıza da ekstra dikkat etmeniz gerekiyor sevgili Başaklar. Tutulma yöneticisi aşk hayatınızda da güzel gelişmeler yaşayabileceğinizi, daha cesaretli olabileceğinizi gösteriyor. Uyumlu ve iletişiminizde daha güçlü bir ifade kullanabilirsiniz. Evet sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, tutulma sizlerin 9 ve 3. evlerinizi etkileyecek. Yeni eğitimler, yani üst eğitim uzmanlık gerektiren konularda özel eğitimler alabilirsiniz, bir kursa yazılabilirsiniz. Bu eğitim konuları çocuklarınızla da ilgili. Gündeminize gelebilir. Hobi olarak başladığınız bir konuyu derinlemesine inceleme ve yine bu alanda uzmanlık elde etme, uzun seyahatlere gitme, yurt dışı ile ilgili işleriniz varsa olumlu gelişmeler ya da yurt dışına gitme imkanı, mahkeme davaları, gündemleriniz varsa hepsinde olumlu gelişmeler olacak sevgili Başaklar. Siz şanslısınız bu yönden. Eğlence amaçlı gittiğiniz bir yerde ya da seyahatlerinizde sürpriz bir aşkla karşılaşma fırsatı gibi etkiler de söz konusu olabilir. Bu süreçte yakın çevre ile ilişkilerinizde, iletişim konularında zorlanmalar yaşama, İnançlarınız ve umutlarınız için harekete geçerken yakın çevrenizdeki insanlarla gerilim temasına ve gündelik rutin hayatınızda zorluklar, sorumluluklar arasında sıkışıp kalma gibi konulara da ayrıca dikkat etmeniz gerekiyor. İş ortamı ve iş arkadaşlıkları da bu süreçte sizleri biraz zorlayacak gibi görünüyor. Enerjilerinizi taşıyabilir, enerjinizi düşürebilir. Sağlık konularında beslenmenize, rutin kontroller yaptırmanıza gereken bir sağlık probleminiz varsa aksatmadan bunları yaptırmanız gerekiyor. Lütfen bu ilerleyen süreçte sağlığınızı da aksatmayın. Varsa kontrolleriniz onları yaptırın. İkili ilişkiler konusunda da gözünüzde birilerini idealize etme eğilimi ya da ortaklı bir iş yapıyorsanız burada da daha temkinli ilerlemeye özen gösterin sevgili Başaklar. Evet, yorumlarımızı olumlama ve niyetlerle bitirelim. Başak Burçları için seçtiğim haftalık olumlama. Bakalım ne geldi size. Bunları aklınıza geldikçe hafta boyunca tekrar edebilirsiniz.
Yaradan'ın mucizelerini yaşıyorum. Bu mucizeler için her gün, her an şükrediyorum. Evet, niyet ederek de bitirelim. Bugün şansımın, kısmetimin açılmasına, yaptığım her işte başarılı olmaya, kazanç kapılarının sonuna kadar açılmasına, mucizeleri hayatıma çekmeye niyet ediyorum. Oldu, oldu, oldu. Evet, şükürler olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Aramızda yeni katılan arkadaşlara da hoş geldiniz diyorum. Kanalımı beğenip abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Ücretli bir şey değil. Abone olanlara, olacaklara şimdiden çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı.